Sen 10 sektir. Gideceğim hemen şimdi dondurma alacağım sana.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Az kalsın sektiriyordun ha. Yap hadi. Aferin be.
Hayatım, çaylar var.
Nerede çay var?
Farkında mısın? Televizyonun önünde.
Çay yok ki orada. Mısır değil mi o sadece?
Çay da var.
Bir değse bütün her şey devirir dökülür her şey ya. Şaka mısınız ya?
Oğlum sen görmüyor musun orada çay olduğunu? Şşt.
Bırak, bırak topu.
Bırakmayacağım.
Bırak topu.
Tamam son bir tane dene. Gitmez gitmez, o kadar kazma değil o. Değil mi? Kazma mısın?
Kazma değil.
<laughs>
Tamam bırak.
Tamam Ömer Eymen'e ver bakalım. Bir tane de o denesin. Tamam bırakıyoruz son. Hadi Ömer Eymen hızlı hızlı. Annenizi çıldırtmayın hadi. 2, 3, 4, 5. Gördün mü?
Bak. Hadi.
Tam son. Tam son.
Yeter dedim.
Hadi son. Tamam.
Bitti dedim ama.